A1 Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi A1 Capital Portföy Yönetim Kurulu Danışmanımız Sayın Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Duygu.
Şimdi piyasa açısından baktığımızda aslında veri gündeminin biraz daha böyle yavaş olduğunu görüyoruz ama şimdi geçen haftaya dönecek olursak tabii ki bir enflasyon raporu vardı, onu değerlendireceğiz. Bir de önümüzdeki haftada Mayıs ayına ait tabii ki enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Şöyle bir genel bir toparlayalım. Enflasyon görünümünde bir değişiklik yapmadı Merkez Bankası ama sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Hemen isterseniz değinelim.
Evet, ya aslında toplantı öncesi bir değişiklik beklentimiz yoktu. Ufak çünkü değişiklik ihtiyacı vardı. Belki üst sınır çok hafif veya orta nokta yükseltilebilirdi. Ama hani çok sınırlı bir revizyon içinde bunu yapmaya da belki değmezdi şu aşamada. Merkez Bankası da o yolu tercih etti. Zaten yapsaydı da çok bir etkisi olmayacaktı. Daha çok toplantıda Merkez Bankası yöneticilerinin başkan dahil olmak üzere vereceği mesajlar daha yakından takip edilecekti. Öyle de oldu toplantıya baktığımızda. Yani genel olarak şöyle bir durum yansıdı sunumlardan ve başkanın konuşmalarından. Enflasyonla ilgili bir kere şu ana kadarki gelişmeler normal tahmin patikası içinde olduğunu gösterdi Merkez Bankası ki bunda tabii Şubat ayında aslında yukarı yönlü revizyon yaptığı etken geri alındı. Yani bu muayene ücretleri. O yüzden tabii yukarıda kalmıştı biraz Şubat ayı ve o aylar tahminler. O yüzden bunun sayesinde Merkez Bankası Mart, Nisan gerçekleşmeleri orta nokta ve altında kalmış gibi oldu. Yani kendi açıkladığı bandın içinde kalmış oldu. Hatta orta nokta ve altında dediğim gibi. Ama hani bu etkiyi dışarıda bıraktığımızda enflasyonun aslında üst sınıra yakın gittiğini görüyoruz son dönemde. O yüzden tahminlerin, piyasanın tahminlerine baktığımızda zaten 29 olan üst sınırın biraz üzerinde 30.4 mesela piyasa katılımcı anketi gibi medyan beklenti var. Bunun hep korunduğunu gördük. Hatta son birkaç ayda yükseldi bu. Yine de verilere baktığımızda enflasyon görünüm açısından Nisan rakamları da yine piyasa beklentinin hafif altında.
kaldı. Yani çok görünümü bozmadı. Ve burada bir kere daha altını çizmek gerekirse zaten Merkez Bankası hani enflasyon görünümüne ilişkin kaygılardan çok şu anda son dönemdeki kararlarını dolarizasyonu sınırlama, finans bunun bundan kaynaklı işte rezerv kaybı ya da finansal istikrar risklerini azaltma yönünde adımlar atıyor. Buna istinaden kararlar alıyor. Bunu görüyoruz. Bu değişmedi. Bu toplantıda da aslında ortam buydu. Yani arka plandaki söylemlerin arkasında bu vardı. Bunu gördük. Tabii burada şimdi ilerleyen dönemle ilgili Merkez Bankası tekrar gevşeme sürecine dönebilir mi? Soruları bir süredir tabii gündemde. Bunları tartışıyoruz sizinle de yayınlarda.
Evet.
Ne zaman olabilir? Nasıl olabilir? Burada da birazcık aslında enflasyon raporunda da ipuçları aldık diyebiliriz. Şöyle diyorduk daha önce şeylerde, tekrar gevşeme eğilimine geçebilmesi için Merkez Bankası'nın tabii ki enflasyonda bir sürpriz olmaması lazım. Hani planlar dahilinde gidiyor olması lazım. Bunu zaten birinci şart ama onun dışında Merkez Bankası'nın yine düzenli döviz alıyor durumuna geçmesi lazım. İkincisi de bu. Ve öyle bir noktaya gelmemiz lazım ki hani 49 faiz seviyesi yerleşiklerin de TL tercih etmelerini hani istikrarlı bir şekilde getirecek bir şey olsun. Yeterli olsun yani. Çünkü bütün sıkıntılar 19 Mart sonrası bundan yaşanmıştı. Bir de buna bakacağız. Ters dolarizasyonu sağlayan bir şey mi? Yeterli oluyor mu fazlasıyla? Diye onları izleyecektik gevşeme için. Şimdi tabii toplantı günü aslında şöyle şeyler de oldu. Kafaları karıştırdı. Merkez Bankası biliyorsunuz likidite açısından dikkatli gidiyor ama son haftalarda döviz aldığı için tabii sistemde TL artıyor. Karşında TL çıkıyor piyasaya. Bu da fonlama ihtiyacını azaltıyor bankaların. Öyle olunca mesela enflasyon raporu günü Merkez Bankası fonlamasını 1 milyar TL'ye indirmesine rağmen haftalık repodan faizlerin 49 değil 46'ya veya fonlama maliyetinin gerilediğini gördük. Bu da tabii böyle görününce o günde acaba Merkez Bankası bu likiditeyi piyasada bırakacak mı? İşte faizlerin 46'ya şimdiden gevşemesine izin verip sonra da Haziran'da bir indirim için hazırlık mı yapıyor gibi tabii insanların, analistlerin aklında böyle bir şeyler getirdi haklı olarak. Ama bunun kalıcı olmadığını gördük. O kafaları karıştırdığı dediğim o ve ne gördük? Hemen ertesi günden itibaren hem zorunlu karşılık tesis günüydü Cuma günü, geçtiğimiz Cuma. Hem de Merkez Bankası'nın depo alım yerleri açtığını gördük ki sterilizasyon anlamında, yani fazla parayı çekme anlamında hamlelerine başladı. Böyle olunca tekrar fonlama yapar duruma geldi ve faizlerin ondan beri 49'a tekrar yakınsadığını ve fonlama maliyetinin o civarda gittiğini görüyoruz. Yani o beklenti biraz kırıldı o anlamda likitte kaynaklı gevşeme şeyi. Ben hani bunun doğru bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Haziran için ben önceki yayınlarda da söyledim. Erken olur faizin, eğer politika faizi anlamında erken olduğunu hep söyledim. Bana göre hala bu geçerli. Merkez Bankası da erken bu anlamda sinyal vermek istemiyor. Tabii ki sıfır ihtimal diyemeyiz Haziran'da politika faizi inmesine ama ben oldukça düşük olduğunu bu ihtimalin düşünüyorum. İzleyeceğiz, izlemeye devam edeceğiz. Bence 19 Haziran toplantısında yapılabilecek yani en fazla gevşeme şu olabilir. Faiz koridoru şu anda biliyorsunuz 44,5 alt sınır. Orta nokta olan politika faizi, orta nokta değil de daha doğrusu bunun 150 baz puan üzerinde politika faizi, bunun 300 baz puan üzerinde borç verme faizi şeklinde oluşuyor. Bu koridor yani asimetrik. 300 puan yukarıda. Belki bunun yukarıdan 47,5'a doğru indirilerek bir normalleşme sağlanabilir Haziran toplantısında. Veya yine koridor geniş tutulur ama Haziran toplantısı sonrası haftalık repodan verilen miktarlar arttırılabilir. Yani normale dönür. Bütün parayı oradan vermeye başlar. O zaman zaten faiz 46'ya oturmuş olur. Yani o da Temmuz için daha rahatladım. Hani Temmuz'da daha elim rahat karar alabilirim politika faizi gibi bir mesaj olur. Ben bu senaryoları daha görüyorum. Enflasyon raporundan hani çıkarımlarımız bu oldu. Ama şöyle bir tarafı da var. Yine konuyu enflasyonu daha Mayıs enflasyonunu da konuşacağız birazdan ama ona geçmeden para politikası duruşu hakkında bir yorum yapmak isterim. O toplantıda tabii benim de katıldım zaten toplantıya. Bu konuda da sorum olmuştu. Başkan Yardımcısının cevabını aldık bununla ilgili. Şöyle ki Para politikası duruşuna bakarken bizde sadece faize bakmak yeterli olmuyor. Hep söylüyorum. Bunun bir bacağı daha var. Yani o da makro ihtiyati duruş ki bunu aylık kredi sınırları temsil ediyor bankalara uygulanan ve bunların oldukça sınırlı olduğunu biliyoruz. Bayağı sıkı yönde uygulandığını biliyoruz. Hatta yılın başında tekrar sıklaştırılmıştı, daha yükseltilmişti. Dolayısıyla iki bacağı var ve bu gevşeme konusunda iki bacaktan birden de gevşeme yapabilirsiniz. Birinden başlayıp öbürünü sıkı tutabilirsiniz. Veya işte mesela faizi indirirsiniz, onu kredi sınırını yüksek tutarsınız gibi seçenekleriniz var. Bizim hani o toplantıdan aldığımız ana mesaj hani gevşemeye yakın olduğumuz bu bahsettiğim duruşta ama bunun hangi kanaldan olacağının henüz kesin karar verilmediği yönündeydi. Yani bir türlü bu duruş gevşeyecek muhtemelen ama bu aylık kredi sınırlarından başlanacak Haziran'dan itibaren diyelim. Yoksa faizinle başlayacak çok net değil ama bu tekrar likitlerin sıkışıp 49'a oturduğunu gördüğümüzden aslında faizle başlanma ihtimali daha azalmış gibi duruyor. Onu da söyleyelim. Ve son dönemde biliyorsunuz kredi garanti fonu tekrar yeni bir şekilde yenilendi ve devreye alındı.
Evet.
Gerçi bu etkisi sınırlı, yani boyut ve sınırlı olacaktır. Ama yine de sanki biraz faizden çok bu taraflardan, yani kredi sınırlarıyla destek verilmeye çalışılacak, böyle başlanacak gibi bu ihtimali de arttırmış gibi duruyor. O yüzden bu Haziran'daki verilecek karar açısından da etkili olacaktır. Muhtemelen faizler dediğim gibi, beklediğim gibi yatay tutulursa belki sonrasında aylık kredi sınırlarının en azından Şubat'ta gelen ilave önlemlerin belki geri alındığı, biraz gevşetildiği, dikkatli gidilerek bir durum olabilir.
Teşekkürler Haluk Bey. Tabii ki Mayıs ayı enflasyonu da oldukça önemli olacak. Şimdi haftaya da Mayıs ayı enflasyonunu göreceğiz. Piyasa beklentisi 2.1'lik bir enflasyon artışı yönünde. Peki 2'nin altında gelmesi durumunda acaba Merkez Bankası tarafından yine faizlerde bir Haziran'da indirim ihtimali artar mı? İsterseniz bir de Mayıs ayı enflasyonu değerlendirelim.
Evet. Şimdi şöyle, geçen yıl Mayıs ayında 3.37 gibi bir artış var. Yüksek yani tarihsel ortalamanın üzerinde. Bu ayki beklenti dediğiniz gibi 2.1, maksimum bekleyen 3 bekliyor ama ağırlıklı olarak 2.1 gibi beklenti var. Merkez Bankası'nın koyduğu senaryoya baktığımızda da aşağı yukarı 2 gibi bir orta nokta tahmini olduğu söylenebilir. Bu şekilde gelirse yıllık enflasyon 36.2'ye gelecek. Biliyorsunuz yıllık enflasyon 37.9'da şu anda Nisan sonunda. Yani 1,5 puanlık bir düşüş olacak. Bu Gerçekleşen enflasyona göre reel faizin daha da yükselmesi anlamına gelecek faiz sabit tuttuğu noktada. O yüzden tabii ki enflasyon 2 ve altında gelirse böyle bir beklenti oluşabilir piyasada. Yani faiz indirimi acaba tetikler mi diye. Ama ben bunun hesaplar içinde olduğunu düşünüyorum. Yine de çok görüşümü değiştirme yanlısı değilim. Hani böyle gelse bile. Ben politika faizine dokunulmayacağını bu şekilde gelirse dediğim gibi ihtiyatlı bir şekilde koridorun normalleşmesi, sonra belki Temmuz'dan itibaren Temmuz ihtimalini arttıracağını söyleyebilirim. Temmuz'da politika faizi inmesi yönünde. Ama beklemem. Yani yüksek gelse de bir şey değiştireceğini zannetmiyorum. Ne bileyim 2.1 değil de 2.3 gelse de çok etkileyeceğini, Merkez Bankası'nın atıyorum Temmuz'u da erteleyeceğini falan zannetmiyorum. Bakışım bu şekilde. Şöyle ki yani bir de şu tarafı var. Başkan o günkü enflasyon raporu sunumunda Mayıs'la ilgili de şöyle dedi. Nisan'a göre daha bir iyileşme olacak, biraz daha iyi olacak dedi. Bunu mevsimsellikten arındırılmış olarak söyledi ama her türlü iyileşme olacak. Çünkü manşet tüfe Nisan'da 3'tü. Mevsimsellikten arındırılmış da 2.7 idi. Manşet tüfe 2.1'e gerilerse zaten iyi bir iyileşme. Mevsimsellikten arındırılmış da 2.1 gelirse mevsimsellikten arındırılmış rakam da 2.2 gibi falan bir şey oluyor. Yani 2.7'den 2.2'ye iyileşmiş oluyor. Aslında son 3 ay ortalaması olarak bakarsak 2.5 gidiyordu bu eğilimler. 2.5'tan 2.2'ye doğru bir iyileşmeye işaret edecek. Fena değil yani, en azından biraz daha bir ilerleme sağlamış olacağız. Ona da dikkat edeceğiz. Yani iyileşme ne boyutta olacak. Onunla merkezi ne kadar sonrası için heyecanlandıracak o anlamda. Bunlara da bakacağız.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada sizlerin de Haluk Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Şimdi Haluk Bey, geçen haftaya tekrardan baktığımızda da tahvil tarafında 9 ile 16 Mayıs arasında yabancıların güçlü bir girişi olduğunu görmüştük. Bu haftaya geldiğimizde de bu girişin devam etmesini bekliyor olur muyuz? O tarafta beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Özellikle bir DTH tarafı da oldukça önemli. İsterseniz biraz oralara değinelim. O taraftaki bu hafta gelen veriler önemli olacak. Siz neler bekliyorsunuz?
Evet, tabii verileri yarın öğleden sonra göreceğiz ama BDDK verilerine baktığımızda aşağı yukarı öncü gösterge olarak takip ediyoruz. Yön olarak en azından hatalı olmuyor. Belki miktarlar fark edebiliyor bazen ama bu sefer tahvilde çıkış olacak gibi duruyor. BDDK verisinde yabancı portföyü 1,5 milyar dolar azalmış görünüyor. Belki bu kadar büyük boyutlu olmaz ama bir çıkış olacak gibi duruyor maalesef. Burada tabii şey etkili olmuş olabilir. Enflasyon raporunda en azından Merkez Bankası hani Gevşeme ihtimallerini konuştu ama çok ciddi de bir sinyal vermedi. Yani herkes ya da öyle okumadı, öyle diyelim. Belki o etkili olmuş olabilir çıkışta. DTH anlamında da son dönemde biliyorsunuz bir gerileme oldu ama geçen hafta hafif de olsa parite etkisinden arındırılmış olarak bir artış gördük DTH'ta. Bu haftada BDDK verisinde bir 2 milyar dolarlık artış var. Özellikle hane halkından, gerçek kişilerden kaynaklanan bir artış var. Şirketlerde pek bir değişim yok. Bu bir miktar pariteden de olmuş olabilir ama yine de hani son iki haftada tekrar biraz döviz talebi var gibi gözüküyor. Ama şöyle diyeyim, hani baktığımızda bu görünüm geçen haftanın rezerv gelişmelerini de tabii takip edebildik. Onu da aslında yarın açıklanacak ama bununla ilgili de değinmem gerekirse bu dediğim gelişmeler olumsuz gibi görülse de hani çok Merkez Bankası'nın döviz alımlarına yansımış gibi durmadı. Geçen haftada benim tahminlerime göre bir 4.6 milyar dolar almış gibi duruyor hafta boyu. 23 Mayıs haftasında. Son 3 haftada da 12-13 milyar dolar arası bir alım yapmış gibi duruyor. Biliyorsunuz onun öncesinde 7 haftada 55 milyar dolar gibi bir satış yapmıştı. Bunun yaklaşık %25'ini ya da dörtte birini yaklaşık almış gibi duruyor 12-13 milyar dolar. Yani buradaki çıkışlar çok yansımış gibi durmuyor henüz. Ama bunu da izlemek gerekecek. Bunda bir yavaşlama olur mu? Eğilimlerde değişiklik olur mu? Çünkü DTH artışı sürerse bu sefer aynı ölçüde tabii yabancı çıkışı sürerse rezerv biriktirmek hız keser bayağı diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Şöyle bir soru gelmiş. İsterseniz bunu da yönlendireyim. Enflasyon hala yüksek gelmeye devam ediyor. İkinci bir asgari ücret zammı beklentisi var mı diye sorulmuş.
Ya şimdi tabii bu zor bir yani siyasi karar sonuçta bakıldığında Merkez Bankası'nın hani bu bütün senaryolarında arka planında tabii yılda bir kere artış olacağı veya ekonomi programı zaten onun üzerine inşa edilmiş durumda. Yani bunun ihtimalini hala düşük görüyorum. Tabii ki bu yönde talepler olacaktır. Tabii ki Türk İş'in verilerine falan baktığımızda asgari ücretle açlık sınırı falan karşılaştırması falan yaptığımızda asgari ücretin bunun altında kalmaya başladığı bir süredir makasın açıldığını falan biliyoruz tabii ki. Ama Yani hem Merkez Bankası'nın şu an için enflasyon tahminini değiştirmediğini dikkate alırsak yılın başında yaptığı. O yüzden bunun ihtimali oldukça düşük görünüyor. Bunun olması için yani bu bir sinyal olarak da algılanacaktır. Böyle bir şey olursa bunun arkasından hani başka siyasi planlar olabileceği, hani bir seçim veya başka bir şey, referandum gibi onu da tetikleyebilir. Yani bunun da piyasa anlamında olumsuz yansımaları olabilir. Onun da altını çizmem lazım.
Teşekkürler Haluk Bey. Dediğim gibi yurt içinde aslında veri gündemi açısından biraz daha sakin ama yurt dışı da aslında sakin kalmaya devam ediyor. Zaten pazartesi günü ABD piyasaları kapalıydı. Ama önümüze baktığımızda cuma günü oradan da çekirdek PCE rakamlarını bekliyor olacağız. İsterseniz çok kısa da bir oraya değinelim. Oradaki faiz politikası nasıl ilerliyor? ABD'deki durumu da çok kısa özetleyelim.
Evet, yani orada mecburen temkinli kalmak durumunda FED. Çünkü tarife konusu zaten gitgelli ama bir de yanına ne eklendi son dönemde? Mali görünüm. Niye? Çünkü bir vergi tasarısı malum Temsilciler Meclisi'nden geçti ki bunun maliyeti bütçe açığını artırıcı belirgin etkisi var. Yıllara yayılacak. Bu da aslında işlerini daha da zorlaştırdı Fed'in karar açısından. O yüzden Haziran'da bir kere faiz sabit tutması kesin gibi. Bugün son FOMC toplantısı özetleri yayınlanacak. Pek burada da o anlamda temkinli sinyaller geleceğini düşünüyorum. Yarınki veri de çok durumu değiştirmeyecektir. Çünkü çekirdek PCE yaklaşık 2.6 seviyesinde yatay kalması bekleniyor. Şu anda 2.6 fena değil. Fed açısından kendi tahminlerinin hafif altında gittiğini görüyoruz. Fed bizim Merkez Bankası'nda olduğu gibi Fed açısından da aslında bir engel yok veriye baktığımızda enflasyon falan. Bence orada ne enflasyon ne istihdam ne büyüme görünümü Fed'i dizginleyen onlar değil. Yani Fed'i bence şu anda dizginleyen tarife adımları konusundaki karmaşa, belirsizlik. Bir de bu mali görünüm bence. Onlar da o yüzden biraz daha ihtiyatlı gidiyorlar ama çok dayanabileceklerini zannetmiyorum. Yani muhtemelen Eylül'de indirime gitmek durumunda kalacaklardır.
Haluk Bey çok teşekkür ediyoruz. Bugün biz ayların sonuna geldik ama her hafta çarşamba günü saat 3'te zaten yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyoruz. Haluk Bey tabii ki size de çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz.
İyi günler. Hoşça kalın.